Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda annem var ve birlikte <clears throat> Ramazan pidesi yapacağız. O zaman başlayalım. Arkadaşlar şimdi üç kaşık un atıyoruz. Böyle. Yemek kaşığı. Şimdi bir yemek kaşığı şeker. Bir yemek kaşığı maya. Ve yavaştan su ekliyoruz. Şöyle arkadaşlar. Şunu şöyle koyayım. Ben katarım. Mayayı eritiyoruz. Şimdi bir kaşık un atacağım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar tuzumuzu ekliyoruz böyle. Un ekliyorum. Arkadaşlar biz hamurumuzu beş bardak unla ve iki <clears throat> yemek kaşığı sıvı yağ ile topladık. Kıvamda birazcık böyle yapışkan olması lazım hele. Şimdi arkadaşlar iki dakika iki saat. iki saat mayalandırmaya bırakacağız. Arkadaşlar hamurumuzu iki saat mayalandırdık. Şimdi açıyoruz. Gördüğünüz gibi kabarmış. Şimdi annem iki bezeye ayırıyor. Evet, sonuncu bezeyi. Ben hemen bunları kenara alıyorum. Arkadaşlar şimdi bezelere ayırdık hamurlarımızı. Şimdi de <clears throat> tepsilerimize koyuyoruz. Tepsilerimizi yağladık. Evet, hop. Şöyle. Annem düzeltsin. Ben de o arada bunun üzerine örteyim.
Evet, üzerlerini örtüp tam yarım saat mayalandıracağız. Evet. Şimdi mayalanmaya bırakıyoruz. Arkadaşlar şimdi otuz dakika mayalandırdık, açıyorum. Arkadaşlar şuna bakın. Kocaman olmuş. Şimdi annem yardım edip bunu böyle atacak. Ben de üzerini süsleyeceğim arkadaşlar. Hemen yumurtamız. Sarısına ve beyazına ayırdık arkadaşlar. Evet, annem yumurtayı patlattı ilk önce. Böyle. Gördüğünüz gibi oluyor. Çok güzel bir şekil oldu. Şimdi üzerine yumurtalarını sürüyoruz. Oh. Evet. Şimdi iki çeşit susam, kara susam, bir de çörek otu. Evet. Kara. Evet, şimdi eşit bir oranda dağıtıyorum. Birazcık da şundan atalım. Birazcık da. Şundan da atalım. Arkadaşlar biraz da şundan. Annem de yardım ediyor. Şu kenarları da. Arkadaşlar pidelerimiz olmuş. Şimdi ortadan bir kesiyorum. Sıcaklar. Şöyle var.
Böyle mis gibi kokuyorlar. Evet, gördüğünüz gibi içi gayet güzel, yumuşacık. Arkadaşlar biz iftar bekliyoruz. Şimdi de iftar olunca yiyeceğiz beraber. Şimdi tadım, tadıma geçiyoruz. Oo. Şöyle bakar mısınız ya, yumuşacık olmuş. Muhteşem olmuş. Denemenizi tavsiye ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. Yanına yorum da yazın.